Arkadaşlar merhaba. Şöyle piyasaları bir özetleyelim dedik. İlk önce V I X korku endeksimizi açıyorum. V I X korku endeksimize şurada iki bin yirmi Mart dibinde gelmiş olduğu, bakın şurada seksen altılı, e, korku puanımız var. Bu korku puanı Mart dibini oluşturmakta. Ondan sonra şöyle aşağıya doğru inip şu trendde kalmaya devam etti. Ta ki şuralara kadar, yani tam şu çizgiye kadar geldi. Şimdi şurada, e, gelmiş olduğu yer aslında, e, pek iyi değil arkadaşlar. Umarım burayı kırmaz ve yukarı doğru gitmez. Sanki dünyada bir, e, birazcık bir olumsuzluk var gibi. Bütün piyasalarda bir, e, aşağıya doğru eğilim görüyorum. E, <clears throat> ondan sonra bir dolar endeksine gelelim. Dolar endeksinde de şöyle bir, e, kriterimiz var arkadaşlar. Sıkışan üçgen içerisinde sanki bir simetrik üçgen oluşturmakta. Görmüş olduğunuz gibi o üçgenin tam tepesinde. Umarım ki şu dolar endeksi şu aşağılara doğru inişini yapar. Çünkü dolar endeksi ne kadar yukarılarda olursa dostlar, bütün her şeye karşıdır bu dolar endeksi. Bu yukarıya çıktıkça bütün dünyadaki her şey inmeye başlar arkadaşlar. H D T R'de umudum var. H D T R gittikçe şurada zayıflıyor arkadaşlar. Umarım bu üçgen içerisinde aşağıya doğru yoluna devam eder ve piyasalar rahatlar diye umut ediyorum. <clears throat> Şimdi şöyle bir endeksimize gelelim. Endeksimize geldiğimizde arkadaşlar şöyle bir açılımda bulalım. Halen daha H D T R'de eksideyiz. Eksi yöndeyiz yani. Eksi taraftayız. Ama H D T R sanki gittikçe biraz toparlıyormuş gibi ta ki bugüne kadar. Bugün şu mum <clears throat> olumsuz olarak aşağı doğru indi arkadaşlar. Günü satıcı olarak tanımladık. Ama şu trendimizin içerisinde halen daha, e, pozisyonumuzu koruyoruz diyebilirim arkadaşlar. E, şimdi şu üçgenin içerisinde hareketimize sıkışarak devam edeceğiz diye, e, zaten bir önceki videolarımızda da söylemiştik. Ama şöyle söyleyebilirim arkadaşlar. Şöyle biraz büyüteyim size. E, bakınız. Şurada şu bulunduğu bölgede, şu bulunduğu bölgede bin üç yüz altmış sekizler, bin üç yüz yetmişler arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Bunların altına kırmamalıyız. Kırarsak şuraya bir, iki, üç gün boyunca gelip şu trendde takıldık. Ee, burası destek oldu. Bu yukarıdan gelip tekrardan burayı kırarsa arkadaşlar birazcık aşağılara sanki sarkarmışız gibime geliyor. İlk desteğimiz şurada bin üç yüz otuz üçlerde görüyorum. bin üç yüz otuz üçlerden sonra şu Fibonacci değerlerini izleyerek kendinize kertez alabilirsiniz. Benim biliyorsunuz burada en büyük <clears throat> destek, e, gördüğüm yer bin iki yüz seksen seviyeleri. Bu bin iki yüz seksen seviyelerin altına ineceğimizi inanın düşünmüyorum dostlar. Düşünmememin sebebi de Burası tam şu dipten bin altı yüz on sekize gelmekte. E, sıfır altı yüz on sekize gelmekte, özür, özür dilerim. Yani şu benim kertezim. Ana kertezim arkadaşlar. Yani bin iki yüz seksen benim ana kertezim. Bunun hem altı Türkiye borsasına inanın yakıştıramam ama tabii ki siyasi, politik, ülke duruşumuz filan biraz bozuk olabilir. Ee, sosyal medyadaki atışmalar, kıllar, tüyler, bir sürü olumsuzluklar var. Ama dediğim gibi şu bin üç yüz yetmiş bin üç yüz altmış sekiz aralığını aşağıya umarım yarın kırmayız. Buradan yukarıya doğru dönüş olur. Ee, tekrardan yolumuza burada böyle sıkışarak devam etmeye çalışırız arkadaşlar. Ama buradan dediğim gibi bin üç yüz yetmişler kırılırsa aşağıya doğru sanki biraz daha, e, aşağılara gelecekmiş havası gözüküyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. İstiyorsanız bir dolar endeksimize de bakalım. Şöyle U S D T R Y diyelim. <clears throat> Evet, orada da arkadaşlar, e, görüyorsunuz şu sıkışmayı. Tam trend bölgesinin alt tarafındayız. Şurada bir ikili tepemiz vardı. E, şu çalışır dedim. E, bir x'i burası olur arkadaşlar. yüz kırk sekiz. iki x'i de burası olur. Eğer bu, e, boyun bölgesi kadar düşecek olursa. Yani yüz kırk sekiz nokta seksen dört, yüz kırk dokuz dolara düşecek dersek, e, şöyle hesaplayabiliriz. yüz kırk dokuz çarpı sekiz nokta beş diyelim hadi. bin iki yüz altmış altı, yani bin iki yüz altmış altı, bin iki yüz seksen. İşte benim, e, koymuş olduğum, e, hedef, ana hedef. Bunun altını zaten düşünmüyorum arkadaşlar ama düşün, eğer gelecekse de şu dibe bir gelsin. Ondan sonra tekrardan şu dolardaki büyük hareketi hep beraber yapalım arkadaşlar. Şu uzun zamandır şurada yapmış olduğu, haftalardır yapmış olduğu şu hareketi şurada yapalım, sıkışalım. Şuradan da yukarı doğru gidelim. Tabi bu hemen böyle olacak bir şey değil arkadaşlar. Yıllara yayılacak bir olay. Ama şurada şöyle şu kadarcık bir hareket geçen senenin rallisiydi. Unutmayalım. Şimdi, e, buradan geçelim diyorum. Bir, e, ons fiyatlarına bakalım. Ons fiyatlarında şöyle bir, e, büyük resimde alternatif bottom var benim. Alternatif bottom, e, hedeflerim şuralara kadar gösteriyor. bin beş yüz seviyelere, bin beş yüz bin altı yüz seviyelerine kadar geri çekilmeleri, e, izleyebiliriz arkadaşlar. Bunu bu yıl içerisinde şöyle günlüğe döndüğümüzde de şurada da bir, e, güzel bir butterfly'ımız vardı. Butterfly on target hedeflerinin hepsini gerçekleştirdi. Ve, e, ondan sonra düşüşünü aşağı sergileyerek şu anda bir sıkışma içerisinde. Şuradaki, e, üçgen içerisinde kırıp yukarı mı devam edecek yoksa aşağı mı inecek? Bunu takip edelim arkadaşlar. Şu anki pozisyonu ons altında, e, bin yedi yüz elli sekizli seviyelere kadar sanki şu trendten geri dönüp, e, buralara kadar geleceğini düşünmekteyim arkadaşlar. E, Şuradan gümüş dolara geçelim. Gümüş dolarda da şöyle bir e, üçgen çizgimiz mevcut arkadaşlar. Şöyle bir üçgen yapının içerisinde hareketi devam etmekte. E, sanki bu trend tekrardan tutup yukarılara doğru hareketi e, izlenecekmiş havası var. Şu an güzel gibi gözüküyor. Şunu da bir açalım. E, bizim altmış günlük, beş günlük ve iki yüz günlük ortalamalarımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Burada beş günlük ortalamanın altında seyrediyor. iki yüz günlük de destek bulmuş. Aynı zamanda burada da trend çizgisini hep beraber görmektesiniz. H D T R'de de bir pozitif yukarı doğru ayrışım var arkadaşlar. Onu da görüyorsunuz şu şekilde. O da yukarıya doğru pozitif yoluna devam edecekmiş havası veriyor. Gümüş dolarda da yorumumuz bu şekildeydi. Dolar e, Türk lirasına baktığımızda arkadaşlar, dolar Türk lirasına şimdi şunu da ben size Bollinger bandını da açayım. Bollinger bandı üzerinden yürüyelim. Bakın şuradan bunu fiyat hareketlerine geçireyim. Ve şunu silelim, kaldıralım, daha güzel görelim. Arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz harekette dolar şu seviyeden şu seviyeden yukarıya, yani rekor bölümünden aşağıya doğru inerek, daha önceki seviyelerinde gördüğü yerden inerek şuradan pozitif band kovalamayı bırakıp Bollinger'i ortalamaya doğru aşağı doğru indi. Yalnız bugün bir tepkili e, açılıştan yukarıya güzel bir alış geldi. Kendini beş günün üzerine attı. E, ama sanki bu e, salacakmış gibime geliyor arkadaşlar. Yani Temmuz sonuna kadar dolarda ben pek bir şey beklemiyorum. Doların rallisini e, geçen videomda da anlatmıştım. Her Ağustos ayında nasıl doların yukarıya doğru çıktığını e, beraberce orada görmüştük. E, sanki gene aynısı olacakmış gibime geliyor arkadaşlar. Şurada e, bir dolarda zayıflama gözlemlemekteyim. Nereye kadar gelebilir? İlk etapta altmış günlük desteği sekiz kırk altılar sekiz elliler arasına kadar gelebilir diye düşünmekteyim arkadaşlar. Ay içerisinde bunu bu şekilde takip edeceğiz. Çünkü görmüş olduğunuz gibi e, burada fiyat yukarıya çıksa da bunu aynı şekilde H D T R onaylamıyor arkadaşlar. Neticede burada aşağıya doğru dönmeye başladı. H D T R'de de zayıflamalar gözükmekte. Şimdi buradan geçelim gram altına. E, gram altında da onsta da biraz önce e, fikirlerimizi beyan ettik. Burada e, görmüş olduğunuz gibi Bollinger'in üst bandına doğru bir hareket, sanki pozitif şuradaki gibi bir kovalama yaşanacakmış havasında. iki yüz günlüğün üzerinde, altmış günlüğün üzerinde, beş günlüğün üzerinde hareket sanki yukarılara doğru devam edecek. Ichimoku bulutu da şu anda yeşil. Fiyat da bulutun üzerine doğru atmaya çalışıyor. Fakat dolardaki gevşemeyi göz önüne alacak olursak, onstaki düşüşü göz önüne alacak olursak, H D T R'de zaten burada fiyatın e, aşağılara doğru gideceğini söylemiş ve beş yüz yirmi beşten manzara hedefimiz şuradaki görmüş olduğunuz gibi, e, çok güzel harmonimiz çalıştı. Manzara hedefimize kadar nokta atışı yapmıştı zaten. Oradan da fiyatlarımızın gevşediğini görmekteyiz. Sanki tekrardan şu ya buraya doğru devam edecek, yukarıya doğru biraz, ama dolar ve, e, onstaki gevşemeyi göz önüne alırsak sanki biraz daha aşağıya inecekmiş havası var. altmış günlük ilk dört yüz doksan altı, e, şurada da dört yüz seksen dörtler bu ay içerisinde görülebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Brent petrole gelecek olduktan sonra Brent petrol günlerdir tavan tavan gidiyordu. Rekorlarını, e, uzun zamandır şu yetmişler geçilemiyordu arkadaşlar. Zaten burada görmüş olduğunuz gibi bu yetmişli bantlar uzun zamandır, e, kendisini destek olarak, şey direnç olarak görüyordu. Fakat yetmişin üzerine attı. Ama burada görmüş olduğunuz gibi çok büyük bir satış yedi arkadaşlar. Günlükte de. Sanki bu satış çok hızlı gerçekleşti. Açılış kapanışlar, açılış kapanışlar. Bugün sanki biraz toparlar gibi oldu ama, e, devamı gelecekmiş gibi gözüküyor. Burada görmüş olduğunuz gibi H D T R'miz de bunu onaylıyor arkadaşlar. Gitgide zayıflayan bir mum çubuklarımız gözükmekte. Sanki bunun ilk etapta yetmişli seviyelere, daha sonrasında altmış yedili seviyelere doğru bir hareket yapacağını öngörmekteyim. Dow Jones'a baktığımızda, e, Dow Jones endeksinde de şöyle bir, e, evet orada da satıcılıyız arkadaşlar. beş günlük fiyat ortalamasının altına inmiş. Hatta bugün içerisinde altmış günlüğü kırmış. Üzerine tekrardan toparlanmaya çalışan bir Dow Jones görmekteyiz. Ichimoku bulutu bir ara kırmızı verse de sonra tekrardan yeşile dönmüş. Ama H D T R günlükte baktığımızda her gün geçen zayıflayan bir, e, pozisyon görmekte. Tabii buna en büyük etkenlerden bir tanesi dolar endeksi arkadaşlar. Dünya dolar endeksi biraz yükselmeye başladı. E, zaten burada görmüş olduğunuz gibi şu bölgeyi bayağı bir test etti. Pozitif, e, kovalama şuralarda, e, son buldu arkadaşlar. Buradan da fiyatın gevşeyip sanki şuralara kadar otuz üç bin seviyelere kadar gelip tekrardan yukarıya dönmesini bekliyorum. altmış günlük burada çok önemli. Kapanışın altmış günlük altında mı olacağı, altmış günlük üzerinde mi olacağı bu izlenecek arkadaşlar. H D T R'de de görmüş olduğunuz gibi, e, negatiflik gözükmekte. S and P beş yüze baktığımızda S and P beş yüzde de bugün aynı şekilde arkadaşlar bir, iki, üç gün, e, full, e, dirence takılıp bugün de beş günün altında, e, açılış yaptı. E, dün akşam kapanış yaptı. Şimdi, e, bu açılışından, bugünkü açılışından daha da aşağısında seyretmekte. H D T R'de de, e, güç kaybını görüyoruz. E, altmış günlük desteği dört bin iki yüzlü seviyeler. E, ilk önce şu Bollinger orta bandını kırıp kırmadığı testi, e, gö-, gözlemlenecek. Sonrasında da izlemelerimize devam ederiz. Ama ilk destek yeri dört bin iki yüz seviyeler olarak gözükmekte S and P beş yüzde.
Nasdaq yüze baktığımızda Nasdaq yüzler arkadaşlar aynı şekilde gözükmekte. E, zaten burada bir e, formasyonumuz vardı. Bu formasyon çalışırsa e, destek direnç bölgelerimize bu şekilde gözükmekte. İlk e, desteği eğer buradan aşağıya doğru hareketler devam ederse ki beş günün altına kırmış gözüküyor. Pozitif band şu anda yukarıya doğru gidiş kırılmış vaziyetini almak arkadaşlar. E, ilk fiyat hareketi şuralara gelirse, bin dört yüz on beşli seviyelere gelirse sanki hareket buradan başlayacak. İlk hedefine doğru ilerleyecekmiş havası var. İlk destek bölgesi on üç bin dokuz yüz dokuz altmış günlükte arkadaşlar. U S otuza baktığımızda endüstri endeksi, onun da aynı şekilde olduğunu görüyoruz arkadaşlar. beş günlük ortalamanın altında altmış günü kırmış, tekrardan yukarı bir toparlama yapmış görüntüsü var. H D T R'de negatifte. D A X'a bakalım. Amerika'dan şöyle bir sıyrılıp görmüş olduğunuz gibi şöyle bir trend oluşturmuşuz arkadaşlar. Bu trendi geçemeyen bir endeks var. Geçemeyesen aşağı doğru inersin. altmış günlüğün altına kırmış, beş günlüğün altında. Şu anda negatif arkadaşlar. Yani baktığımız şu endekslerden, en baba endekslerden Amerika endeksleri ve Almanya endeksi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar aşağılarda. Yani Türkiye'nin de buna ayak uydurduğunu bugün gördük. Ee, Almanya vadelilere bakıyorum. Almanya vadelilerde de durum aynı şekilde arkadaşlar. Trendi geçemeyen bir indeks fiyatı var. beş günlük ve Bollinger pozitif kovalamayı bırakmış, aşağıya doğru şu anda sanki negatif band kovalamaya doğru devam edecekmiş havası gözükmekte. Ee, durum bundan ibaret arkadaşlar. Umarım e, dediğim gibi X U yüze geldiğimizde şu şekilde bugün e, iyi bir kapanış yapmadık. Onu söyleyebilirim. Ama bin üç yüz yetmişli seviyelerin, yani şu seviyeleri en azından şu seviyeleri e, aşağısına inmemeliyiz diye düşünüyorum arkadaşlar. Aşağısına salarsak e, trendimiz de var biliyorsunuz. O trendi de kırarsak sanki işler kötüye gidecekmiş gibi duruyor arkadaşlar. Biraz daha sanki aşağılara salınım gerçekleşebilir diye düşünmekteyim. bin üç yüz altmış bin üç yüz altmış beşli seviyeler ilk destek bölgemiz olacak. Bakalım e, yarın bize nasıl bir yön sunacak, ona hep beraber bakacağız arkadaşlar. Ama şu anda sanki e, Bollinger bandında da aşağı doğru inip beş günlüğü de kırarsak zaten iki yüz geçemedik. yüz altmış günlük de yukarıda negatif bant kovalama sanki biraz daha devam edecekmiş gibi gözükmekte arkadaşlar. Bu süreçte biraz dikkatli olalım. Ee, çok fazla malda olmamaya çalışalım. bir liralardan iki lira, üç lira, beş lira yukarıdan e, hisselere girmek, hedefinizdeki hisselere girmek. En azından şuradaki formasyonu bir görelim arkadaşlar. Bulutun üzerine çıkalım. Şu bölgeyi bir geçelim, bin dört yüz altmışlı bölgeler. Onun öncesinde bin dört yüz yirmi üçleri bir geçelim.
O formasyonlar oluştuktan sonra şöyle bir kanat getiriyorum. Yani e, Eylül ayı başlangıcı, Ekim ayı başlangıcına kadar sanki borsada bir şey olmayacakmış gibi böyle yukarı aşağı yukarı aşağı gidecek böyle bir pozisyonda olacakmış gibime geliyor. Bu tabii benim görüşüm arkadaşlar. Eğer sizin de görüşleriniz varsa yorumlar bölümünde paylaşırsanız hep beraber orada tartışır, konuşuruz. Çok teşekkür ederim. Hepinize hayırlı akşamlar diyorum. Saygılar sunuyorum.